Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. GTA City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle çıkayım dışarı. En son bir görev yapıyorduk. Uyuşturucu mu ne ticareti yapıyorduk. O sırada işte her şey yoluna gitmedi. Herifler para dolu çantayla kaçtılar. Bir ben tekrardan yapayım görevi de A mıydı C miydi tam hatırlamıyorum. İlk önce şu telefon kulübesine gideyim. Hocam haritaya bakarken taksiye çarptım. Telefon kulübesi uzak mı ki bayağı?
I'll count to 10.
Hocam affedersin. Şöyle hemen karşıya geçelim. Görev A'yı yapalım. Aa ne tarafta? Ben şu tarafta, tamam. Helikopter görevi olması lazım. Şöyle hemen görevimize geçelim. İmhacı. İmhacı görevi aynen. Helikopter görevi. Hocam yavaş yavaş sen de benim gibi sürüyorsun.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm going to head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Bu herif şehirden çıkıyormuş.
I'm going to scream in about 2 frickin' seconds.
Yallah mallah bir şeyler diyor minibüse doğru. Hemen gidelim. Buradaymış. Aynen helikopter görevi. Zaten patlatacağım inşaatta. Şurası bakalım görevi tek seferde yapabilecek miyim? Yapmaya çalışırken biraz kadrajdan çıkacağım çünkü bilmiyorum önceden de böyle miydi? Çünkü bu klavyede 6-7 tuşlarıyla falan hareket ettiriyorum. Mouse'u hiçbir şekilde kullanamıyorum. Önceden de böyle miydi? Yoksa bu GTA Türk modunda öyle bir şey mi bilmiyorum. Bakalım tek seferde geçebilecek miyim görevi?
Evet, keşke dakika olmasaydı. Evet, hangisi uçuyordu? W ile, aynen W ile uçuyor. D ile iniyor. Şöyle ileri gidiyor. Hocam şöyle de dönüyor. Hocam biz ileri doğru gidelim. Aldık mı? Yok. Geri nasıl gidiyormuş? Şöyle. Biraz kontrollere alışmam lazım. Belki kadrajdan çıkabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. İlk önce zoru yapalım. İlk önce 4. kata çıkalım. Şöyle çarpmayalım sağa sola. Hocam selamünaleyküm. Mata mata deme. Oha gitti adam. Herif sigaradan gitti usta. Selamünaleyküm. Şuradan mı gidiyorduk? Ne taraftan? Aynen buradan.
Damn, I gotta lay off the pills.
Demeyeyim deme öyle işte.
Seeing shit.
Hocam vuruyorsun beni, ayıp ediyorsun. Hocam ama öldüm şu an. 4. katta mıyız hiç bilmiyorum. Bir tarafta yok. Şu tarafta değil herhalde. Biraz zor oluyor kontrolleri. Bu tarafta mı? Tam göremiyorum. Aynen ya, bu tarafta değil. İleride. Böyle duvara çarpmayan. Aa, burasıymış, tamam. Şöyle biraz daha yaklaşayım. İlerle biraz. Bırak. Olmadı. Şimdi oldu. Hemen geri inelim. Nasıl iniyorduk? Yok, bir ileri bir geri. S ile iniyorduk, pardon. Gidemiyorum. Hocam ama ateş ediyorsunuz, vurmaya çalışıyorsunuz. Ayıptır. Umarım kadrajdan çıkmıyorumdur. 4 dakikamız kalmış. Hocam hocam hocam. Tamam, direkt öldüler.
Şimdi 3. kata çıkalım. 3. kattaki artık mayın yerimi, artık mayını koyalım. Kontrol etmesi zor şu an. Hocam W'ye bas, W'ye bas. Şu an ikinci kattayız. Patlama. Ateş etmeye başladı. Şu taraf mıydı? Şu bloğun arkası olması lazım. Bakalım. Aynen öyle.
You want me to drill you?
Tamam, koyduk. Ateş ediyor biraz, benim sıktı. Bunaltıyor şu an. Patlayacak diye korkuyorum. Düştü aşağı. 3 dakikamız kalmış, güzel. İkinci, birinci katlar baya kolay. Hocam hayır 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 hayır. Taksi bizi götürme gittiğin yere. Şimdi taksi ücreti de ödemeyelim sana. Aldık. Şimdi ikinci kata gidelim. İkinci kattaki yere bırakalım. Hocam hayır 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 hayır. Şöyle hemen manevra yapalım. Hayır, çarpma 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 çarpma. Geri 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 geri. Heh. Şu taraftaydı sanırım ikinci katın mayın koyulacak yeri. Bakalım. Aynen öyle. Hocam biraz geri S'ye basalım. Ama bir dakikamız kalmış. Bak bir dakika içinde böyle yapıyorsan beni uğraştırıyorsun. Tamam, güzel. Şimdi bir yere çarpmamamız lazım ki derken yere çarptık da beni engellememesi lazım hiçbir şeyin ki görevi dakikasında bitireyim.
Hadi lütfen. Aynen aldık kolayca. Hocam iki kişi takip ediyor. Bir dakikamız kaldı. Biraz heyecanlandım. Kadrajdan çıkıyor olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten kamera böyle ekranın üstünde olduğu için ne uzaklaştırabiliyorum ne de daha fazla yakınlaştırabiliyorum onu. Belki hocam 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 hocam. Hocam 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 hocam. Bırak şöyle. Patlattık. İtfaiye geldi ama ne fayda. Hocam sen de yanıyorsun şu an. Görev tamamlandı. 1000 liramızı aldık. Hemen telefon kulübesine gidelim. Hocam hiç sizinle uğraşamayacağım. Şöyle yol ver bana. Araçlar çok yavaş gidiyor ya. Onları sollamam lazım. Biraz heyecanlandım yaparken geçemeyeceğim diye. O yüzden kusura bakmayın. Telefon kulübesi de zaten burada. Alo. Muhittin abi.
My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Bizimle daha fazla çalışmak istiyorlarmış. Yavrum yavrum bir şeyler diyor. Çalışalım bakalım. Gebert bebert bir şeyler yazıyor. Hemen gebertelim. Arabaya da motor binmelisin diyor. Tamam, motor mu olsa araba olsun ya. Şöyle geçelim. Şöyle hemen park edelim. Tamam. Az önce telefon görüşmemizde bu kadın yok muydu? Öldüreydik direkt. Çarparak gebertmelisin diyor. Hemen çarparaktan arabasını havaya uçuralım. Öyle birinciyi çarptık.
Oh my God!
Şu an kaçmaya çalışıyor. Bizden kaçamaz. Hocam yanlışlıkla seni de ezmeyelim sonra. Aa, ileride polis var. Şuna makas atabilir miyim? Atamam. Ama kaçtı gitti şu an. Ha, zaman sınırı yok. O yüzden biraz daha rahat. Mesafe de yok herhalde. Çok fena kayıyor şu an. Frene falan basınca. Hele gel yavrum, seni denize doğru uçurayım. Allah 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 Allah. Hocam ağacın içinden geçtik de hayır. Polis ezdik yanlışlıkla. Sanırım bu görev olmayacak. Çok baksanıza çok ileride benden. Kaçıp duruyor. Gitti. Hocam düzel. Tamam düzeldi. Komut vermeniz lazım arkadaşlar. Yoksa komutsuz olmuyor. Ama bu geri dönüyor. Bakalım bu tarafa mı gelecek? Aynen bu tarafa doğru geliyor şimdi. Kafa kafaya çarpışalım.
Help me! Oh my God!
Sana yardım edecek kimse yok. Tatlım. Ne tarafa doğru kaçıyorsun? Şu tarafa doğru kaçıyorsun. Sola mı döneceksin? Dönmedi. Sağa dön. Aynen sola döndü. Sağa mı döneceksin diyecektim de.
Oh my God! Somebody help me!
Sana şu an polisler bile yardım edemez. Açma, gel buraya. Bu işi daha fazla zorlaştırma. Sağlığı bayağı gitti. Bir kez daha çarpsam Allah'ına kavuşur. Hocam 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 hocam. Taklaya geldik. Hocam düzel. Tamam. Ne tarafta? Şunu hemen ara sokağa girelim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bırakın bırakın bırakın. Hocam bana şaka mı yapıyor? Şimdi geri dönüyor bu.
Sağlığı gıdım. Dokunsam patlayacak aracı. Benim araç şu an kendinden geçiyor. Ha, patladı aracı. Patlarken göstereyim nerede. Şu an patlamak üzere, patladı. 2000 TL'yi cukkaladık. Güzel para, güzel para. K'ye mi gideceğiz? K'ye gideceğiz herhalde. K'ye açıldı çünkü. Hatta polislerden bir kaçmaya çalışalım. Tamirhane bulursam tamirhaneye gireyim. Ha, K şeymiş. Silah yok, silah değilmiş. Silah diyecektim de silah değilmiş, tamam. K'ye gidelim. Hocam bu çok takla atıyor ya. Güzel güzel güzel, tamam. K neredeymiş ya? Haritaya nasıl bakıyorduk ki? Ben bilmiyorum. SC'ye mi basacağım artık? M'ye falan mı basacağım? Bakayım. Yok. SC'ye bassam? Yok. Neyse ben C'ye gideyim arkadaşlar. K'ye daha sonra bakarım ben. Bir kırmızı araç güzele benziyordu. Onu ben bakayım alayım. Ha, mouse dönmüyor. ESC yaptığım için dönmüyor şu an. Hocam ama ayıptır. Bir ESC yapayım bir de. Ama ayıptır hocam. Niye böyle yapıyorsun içinde? Düzelmiyor. Heh, düzeldi gibi. Ah be, tam düzelmişken geri bozduk. Heh, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen böyle sapıtıyor.
Yo, this ain't happening, man.
Kendinden geçiyor oyun. Kapılamaları falan bazen geri gidip geliyor.
What you doing?
Hocam şu araç sürüş dinamikleri bayağı kötü. Direkt az bir viraj aldığınız zaman göt atıyor.
You think you can try me?
Hocam bir sakin olur musun? Şu an 70'te gidiyoruz ama bayağı hızlı gidiyor şu an. Şu an sanki Need for Speed oynuyorum.
Polise çarpmayalım, sonra takip edip duruyor. Hemen şu C'ye gidelim. Hocam ama böyle olmuyor ki. Evet, C'ye de geldik. Gardiyan Melekleri görevin ismi.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction, which is why I thought of you, my friend.
Let's hope it goes better than last time.
I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off. Gracias, amigo.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Bana siyah silah ayarlamış. Hemen gidelim silahımızı alalım. Şurada bir tane daha silah olması lazım. Aynen. Aldık silahımızı. Hocam ezdik geçtik vallahi, insan koymadık. Gerçi tekrardan kalktılar ama ya düzel tamam. Düzel.
Funny bunny, honey.
Düzel. Düzelmiyor. Komut bazen çalışmıyor. O yüzden ne yapmak lazım?
Next on my menu are those bouncing fools.
Araba indikten sonra düzeldi. Hocam ama sen böyle, ben W'ye basıyorum, sen kendi kafana göre yön seçiyorsun. Olmuyor. Hemen şu sokaktan girelim. Devlet ödenecek çok borcumuz oldu. Ne kadar direk varsa yıktık. Hocam hangi sokaktan giriyoruz oraya? Şuradan yapıyorduk herhalde. Aynen. Yavaş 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 yavaş. Aynen silah burada. Hemen silahımızı alalım.
Hocam sen kimsin?
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Hey gidelim bakalım. Hocam gel, sen arabayı bilmiyordun. Öyle hatırlıyorum. Bir önceki bölümde buraları yapmıştık. İşte benim şeyime, benim açgözlülüğüm sayesinde adamlar kaçmıştı para dolu çantayla. Hayır. Herif uçtu. Herif sigaradan gitti usta. Tamam. Hocam buraya yine buga mı girdi? Buga girdi burası. Yine burası buga girdi. Yapma hocam işte yapma. Niye buga giriyorsun burada? Buga girdi arkadaşlar. Bir iki defa başıma geldiydi. Yine başıma geldi. Düzelir misin? Düzelmeyecek galiba. Hocam düzelir misin? Yok. Düzelecek gibi değil. Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Maalesef gördüğünüz gibi bug'a girdi. Ben yine buralara gerçi save alsaydık keşke ya. Save almadığım için bir de kapatıp oyunu tekrardan açacağım. Helikopter görevlerini falan tekrardan yapmak zorunda kalacağım. Ne desem boş.